Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir kartlarını inceleyeceğiz. Bu yüzden iyi bir like gelirse devamda gelecektir arkadaşlar. Abim kanalına abone olun. Adı e, Abdülkadir Öztürk, Mustafa Demir Pençe'de abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar benim kanalımda abone olun unutmuşum ve videoya geçelim. Arkadaşlar bizim şeyimiz Necati. Onun önünde Mirket. Arkadaşlar Remzi Şakir. Arkadaşlar Şakir bir oyuna girmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Şakir de e, Necati. Arkadaşlar zıplıyor Necati'nin kafası kulağı arkadaşlar bu. Arkadaşlar Kadriye de böyle camdan bakıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunlar da Şakir Remzi yukarıya bakıyor böyle. Arkadaşlar burada Remzi motora binmiş şeyi takmış böyle oluyor.
Motora binmiyor. Eşya taşıyor.
Eşya taşıyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Necati ile Remzi bakıyorlar. Arkadaşlar bu da Canan çiçekleri bakıyor falan arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Ertan arkadaşlar. Arkadaşlar Kötülük yapmayı çok seviyor arkadaşlar.
Kötülük yapmayı seviyor.
Bu da e, para bıyık <laughs> arkadaşlar. O da ormanda demin ki arkadaşlar, yani şu ormanda arkadaşlar yaşıyor arkadaşlar para bıyık. Arkadaşlar bu da arkadaşlar Peyami Şakir'in yani derisi. Arkadaşlar videomuz bitti. E, buna iyi like gelirse devam. İkincisi de gelecektir arkadaşlar. Ve bay bay.